Selam arkadaşlar, ben Tarık. Bildiğiniz gibi namı değer Oyun Odası. Ee, bugün sizlerle tanıtım videosunu çekiyorum. Kanalımızın ilk tanıtım videosu. Ee, YouTube kanalımı açmaya başlamayı düşün, e, düşündüğümden dolayı e, ilk tanıtım videosu olarak bunu çekmeyi planladım. Arkadaşlar ben e, bildiğiniz üzere e, şeyden Y T B G, Enes'ten ve Bahri Oyun'dan eki, ekiplerinden birisiyim. Ekip arkadaşlarından. Ben de ya YouTube kanalı açmaya başlamayı düşündüm. Ve bu süreçte istediğiniz türde oyun videolarını atacağım. Her türlü oyun videosu istediğiniz türde, Mobile Legends'tan tutun, Minecraft'tan, Minecraft'tan tutun, Roblox, Brawl Stars gibi ekiple birlikte oynayacağımız türlü türlü çeşit oyun videosu atacağım. Arada bir belki vlog videoları gelir. Gerçi vlog videolarında ben fazla vlog videosu çekmeyi sevmiyorum ama sizden gelen istek düzeyinde videolar çekmeyi planlıyorum. Arkadaşlar ee, benim bu videolarda dinle ve tanıtım videosunu dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ve istediğiniz bir oyunda, istediğiniz bir şey oynamam için e, yorumlarda sürekli bakıp ona göre videolar çekmeyi planlıyorum. O yüzden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.